Merhabalar, ben Groway'den Mustafa Karatekin. Turfan'da Karpuz Üretimi Merkezi Serik'ten herkese merhaba. Yurtdışı markamız Green Plus serisinin bölge bayilerinden Aspendos Tarım Dural Evmez'le birlikteyiz. Burada en başından beri bize sıcakkanlı yaklaşımları ve dostane tavırları için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Adres, Smarten, Kozmo, Kozmo MNZN ve Maraton uygulaması sonucunda harika bir karpuz serasındayız. Buradaki üretim periyodunu fenolojik yapısına göre sıralayarak bize kendini ifade eden Dural Bey'e çok teşekkür ederiz ve mikrofonu uzatıyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sizlerle çalışmak bizim için de çok iyi oldu bu sene.
Teşekkür ederiz.
Ben tekrardan teşekkür ederim. Bahçemiz 25 Ocak dikimli karpuz seramız olup ilk dikimle birlikte Adres bitki besleme ürünümüzü köklendirme amaçlı kullandık ve gayet güzel sonuç aldık. İleriki dönemlerde yine meyve tutum zamanında üstten ve damlamadan Kozmo ve Kozmo MZN, Smart N ürünlerini kullanarak gördüğünüz gibi muhteşem bir tutuma sahip olduk. İleriki dönemlerde de yine büyüme aşamalarında dönem periyot olarak belli aşamalarda Maraton bitki besleme ürünümüzü damlamadan kullanarak gördüğünüz gibi muazzam iriliklerde meyvelere sahip olduk.
Maraton içeriğinde %45 organik madde, %15 organik karbon, %3 organik azot, %6 serbest amino asit içermektedir. pH'sı 3 ila 5 arasındadır. En büyük spesifik özelliklerinden bir tanesi 6 farklı maya bakterisini içerisinde muhafaza etmektedir ve bu konuda gerçekten oldukça irilik, oldukça meyvelerde uzatma ve bitkiye de oldukça neşelendirme konusunda başarılıyız. Serik'teydik. Dural Bey'e bizi ağırladığı için ve söz verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Harika bir karpuz serasındayız ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Serik'ten herkese selamlar.
Selamlar.